Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir kenar örneği yapacağız şimdi sizinle. Bu kenar örneğini her yere yapabilirsiniz. Patik kenarınıza, yelek ördüyseniz, bluz ördüyseniz onların altlarına, kenarlarına, bir yerlerine. Ondan sonra havlu kenarı, peçete kenarı, hepsine olacak bir örnek. Şimdi bunu bu şekilde hemen başlayacağım arkadaşlar. Şöyle iki tane zincirimi çekeyim. Bakın şöyle. Buradan şeyimi oluşturayım. Kenarımı. Önce sabitleyelim önce. Daha sonra şöyle 1, 2, 3. Burayı yaparken arkadaşlar bir tane de şu tepeye batın. Kenar, şimdi köşeleriniz düzgün olsun. Şöyle köşeye batıyorum bir tane de. Şu şekil. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 3 tane zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Şimdi bu şekilde önce zeminimi hazırlayacağım. 3. Üçer zincir çekiyorum ve aralar vererek şöyle arkadaşlar bakın şu şekil şeylerimi oluşturuyorum. Bir yuvalarımı oluşturuyorum. Aralarını çok yakın yapmayın. 3 zincirinizin yeteceği kadar mesafe bırakın arkadaşlar. Böyle başa kadar bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle olacak. Şu şekilde arkası da böyle oluyor. Arkası da gayet düzgün. Bu şekilde başa kadar yapalım. Biraz hızlı geçeceğim arkadaşlar burayı. Zaten küçük peçetem hemen gelir. Şöyle. Köşeye de denk getirmeye çalışacağım. İnşallah gelir. Gelmezse biraz sökeriz.
Allah Allah. Şurayı birazcık dar yapayım da daha net olsun arkadaşlar. Böyle başa kadar gelelim. Bütün bir kenarı arkadaşlar böyle zemini oluşturduktan sonra örneğe geçeceğiz. Burayı da yaptım. Gördüğünüz gibi köşeme denk getirdim ve tepeye battım. Daha sonra dönüşte de bakın dönüşte de böyle yaparak döndüm. Böyle bütün bir köşeyi yapalım. Şu şekilde. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle. Şimdi örneğimizin yapmamız için şuradan gelmem gerekiyor. Buradan gelmem gerekiyor. O yüzden hemen şöyle şuradan bağlayayım arkadaşlar ipimi. Nasıl geldiğimize de bakalım. Şuradan bağlayayım. Bakın. Şöyle ayarlayayım arasını. Buradan bağladım. Arkadaşlar ipim ebruli. Başka renk kullanmadım. O yüzden böyle ipimin rengi. Şöyle ettim. Bakın. Şuraya da şöyle bir geçiş yaptım. Bakın şöyle geçiş yaptım. Burayı bağlamış olduk. Buradan gelirken nasıl bağlayacağımızı <clears throat> düşünürken şimdi bir tane zincir çektim. Başını doluyorum. Bakın şöyle 1 2 3 4. 4 tane trabzan yaptım. 5 de yapabilirsiniz, 4 de. Ve buraya geçiyorum. 1 İpin katı çıkıyor. Neden acaba? 2 3. Köşemi böyle yapmaya karar verdim ben arkadaşlar. Ve buraya batıyorum. Sıkı iğne. Başını doluyorum. Burayı dolduruyorum.
4 ve buraya batıyorum. Sık iğne ile başını doluyorum, burayı dolduruyorum. 1 2 3 4 ve buraya batıyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. Bakın arkadaşlar, şu köşemi bu şekilde yapmak istediğim için böyle yaptım. İsterseniz tam ortaya da olur ama zannetmiyorum olacağını. Böyle devam edelim. Böyle uygun oldu ancak. Burayı da dolduruyoruz. 4 tane ve buraya sık iğne ile bağlıyorum. Başını doladım. Bunu tek renk yapabilirsiniz. Ben ebrulu ip kullandım. Pembe ve grisi denk geldi. Bakın arkadaşlar, ipim böyle. Bu ipten yaptım. Ama grisi ve pembesi denk geldi. Şansıma. Başını doluyorum. Şöyle 1 2 3 4 şöyle yaptık ve tekrar trabzanımı yapıyorum. 4 trabzan sık iğne ile buraya bağlıyorum ve başını doluyorum. Tekrar onun yanındaki yuvaya 4 tane trabzan dolduruyorum. Sık iğne ile buraya bağladım. Bakın arkadaşlar, şöyle bir örneğimiz. Çok güzel bir örnek oldu. Çok da basit, kolay bir örnek. Nasıl isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Benim böyle ebrulu yaptığım için iki renkten oldu. Yani daha mı güzel oldu, daha mı şey oldu bilmiyorum ama böyle denk geldi İpim. Griden diğerine atlayamadı. Pembe ile gri gibi oldu. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.